Normalde birçok satıcı sattıkları ürünlerin kötü yanlarını gizler ve iyi yanlarını abartır. Ancak ben bugün sizlere kendi markam olan Menovum'un ürünleriyle ilgili yaşadığım tüm sıkıntıları anlatacağım. Üzerimde de gördüğünüz yazlık Menovum gömlekleriyle başlayalım. Aylardır neredeyse her gün giyiyorum ve çok sık kullandığım için çok sık yıkamam gerekti. Ancak gömlekler %100 pamuk olduğu için ilk yıkamadan sonra bir miktar çekme yapıyor. Ben bu çekmeyi kol boyundan fark ettim. Normalde 1-2 santim daha uzunken yıkamadan sonra biraz kısaldı. Bu gömleklerin kolları kıvrılarak giyildiği için beni pek etkilemedi. Ben 1.90 77 kiloyum ve şu an üzerimde gördüğünüz gömlekler M beden. Eğer S beden tercih etseydim yıkamadan sonra yüksek ihtimalle bu gömlekleri giyemezdim. O nedenle küçük beden seçmemeye özen gösterin. 2. Menovum parfümler. Şişenin durumundan anlayacağınız üzere ben de günlük hayatımda bunları kullanıyorum. Tek sıkıntıları 3-4 saat sonrasında etkilerini yitirmeye başlıyorlar ve yenilemeniz gerekiyor. Diğer ürünlerle ilgili yaşadığım ciddi bir sıkıntı olmadı. Eğer olursa da Part 2'de anlatmaya devam edeceğim. Sizler hiç Menovum'dan ürün aldınız mı ve deneyimleriniz nasıl oldu? Yorumlara bekliyorum. Tüm bu gösterdiğim ürünlere biyografimdeki linkten hemen ulaşabilirsiniz. Daha fazla bu tarz içerik için beğenip takip etmeyi unutmayın.